Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu video Sıla Yolu'nun devamı oluyor, Part 2. Bir önceki videom Part 1'di. Ve şu anda İtalya'dayız. En son Ancona'dayız.
Ancona'dayız bir tane. İtalya Ancona'dayız.
En son Part 1'i kapatırken yemek yiyeceğiz diye kapattım. Ve hala yemek yemedik. <laughs> Çarşıda dolanıyoruz şu anda. İtalya'da her yer kapalı. Sanırım yani daha önce benim izlediğim gezi vloglarından hatırladığım kadarıyla Yunanistan'da ve İtalya'da öğlenleri çalışmıyorlar. Dükkanları kapatıyorlar. Doğru mu Emrah?
Evet, baksana kapalı.
Öğlenleri çalışmıyorlar. Yunanistan'da da aynı şekildeydi. Bütün dükkanlar öğlenleri kapalıydı ve biraz orada da böyle mağaza gezmekte zorlanmıştık. Sadece restoranlar açıktı orada. Burada şu an bayağı yol boyu yürüdük. Böyle sandviççiler vardı, pastaneler vardı. Onlar bile kapalıydı. Sanırım onlar sabahtan öğleye kadar çalışıyor. Öğlen kapatıp akşam tekrar açıyorlar. Ama bakalım illaki bir yer buluruz. Geziyoruz şimdi. Restoran ararken ne bulduk bakın. Kahve. Şöyle buradan kahve alabiliyoruz bu şekilde.
Sadece kahve de değil, şeyden alabiliyorsun, kapsül de alabiliyorsun.
Kruvasan da var baksana. 90 euro. 90 cent, 90 euro diyorum. <laughs> Şöyle buradan kendimiz seçebiliyoruz. Kimsenin olmasına gerek yok.
Kahve de alabiliyorsun, bak şu kahvelerden de alabiliyorsun. Kapsül kahve de alabiliyorsun.
Ne kadarmış?
Bilmiyorum ki.
Ya bizimkinden var mı? <laughs> Hep baktım. Ha bak burada numaraları yazıyor Emrah. Şurada bir yerde numaraları görebiliriz. Çikolatalar da var. Hem de hazır dolapta. Hiçbir şey bulamazsak bunu alabiliriz. Bence burası 7/24 açık. Mantıklı bir şey.
Biz makarna yemeden kuzum İtalya'dan gitmeyiz gel.
Evet. Bu arada İtalya'nın kahvesi de meşhur. Buradan nasıl olsa geçeceğiz. Birazdan buradan kahve alabilirim ya da bir kafe bulursak kafede içmek daha mantıklı olur. Sokaklar sessiz, kimse yok. Sanırım mağazalar kapalı diye. Emrah şuradaki tabelaya baktı ve sonra dedi ki şuradan gideceğiz. <laughs> Nereye gidiyoruz buradan?
Kızım yürüyoruz biliyorum, bakarız. Şu an içimden öyle suya dönmek geldi bence. Burada güzel bir şey bulacağız.
Bak şu makinenin fiyatı mı?
10 euro mu? Yok ya, zannetmiyorum ya.
Değildir değil mi? 10 euro.
Evet 10 euro diyor.
Şu makine.
50 tane kapsül güzel.
Evet ve 50 tane kapsül var yanında hediye. Çok iyiymiş fiyatı ya. 10.75 cent.
Bana bak dediğim gibi bak saatleri görüyor musun? 9.30 1 4 7.45 bak mesela burası.
Evet. Çünkü ben daha önce İtalya'da çok vlog izlemiştim. Bizim kapsüllerden var içeride. Büyüklerinden hem de. Kaçlı o? Dur bakayım. Merak ettim.
Gel bakalım.
Açık mı?
Hello.
İçeri girdik ama hemen video çekmek istemedim. Rahatsızlık <laughs> vermemek için. Şu an çünkü İtalyanları bilmiyorum. Belki rahatsız olurlar. Ay köpeği nasıl çekti? Gördün mü?
Yok, görmedim.
<laughs> Köpeği boynundan şöyle bir tuttu çekti. Emrah muhteşem İngilizcesiyle açık restoran var mı diye sordu. Kadın bayağı bir düşündü ve şöyle yaptı. Sanırım yok. <laughs> Ya da belki bu civarda olmayabilir. Bakacağız artık.
Allah güzel. Şu an neredeyiz bilmiyoruz ki. Durduk bir yerde yürüyoruz işte bakalım.
Bu arada kapsüllerden vardı bizim, yani benim evde kullandığım kapsüllerden. Fransa ile aynıydı fiyatı, o yüzden almadım. Bir iki euro bile düşük olsaydı alırdım ama değildi. Bu arada İtalya'daki evleri göstereyim. Hep böyle tarihi ama Bordo'ya göre daha güzel duruyor. Çünkü biraz boyamışlar. O yüzden daha hoş duruyor evler. Eminim biz burada yaşasaydık kesin buralarda bir yerde dış çekim yapardık Emrah'la. Çünkü çok güzel tarihi böyle kapılar, evler olunca arka plan çok hoş duruyor. Mesela şöyle şuradan karşıdan karşıya geçerken güzel bir dış çekim olabilirdi. Tabii biz Alsancak'ta yaptık. Alsancak'ta güzel oldu. Emrah açık restoran arıyor. <laughs> Onun yanına doğru gideyim şimdi. Bu arada bunlar ev mi? Anlayamadım ya. Boş gibi de duruyor sanki. Ya da böyle bir belediye binası gibi bir şey de olabilir. Sanki boş gibi duruyor. Perde yok gibi.
Ben burada bir şey bulacağım düşünemiyorum.
Ben de düşünemiyorum. Bak burada da saatler yazıyor. Değil mi?
Gel biz ne yapalım biliyor musun? Arabaya tekrar gidelim, orada internetten araştıralım çarşı falan neredeyse. Burası çarşı gösteriyor ama bir şey yok ki burada nesi var?
Çarşı ama kapalı her yer. Çünkü kapatıyorlar diye gördüm zaten ben de vloglarda. Zaten insan da yok farkındaysan.
Gel şu gölgede yürüyelim istersen.
Tamam. Mesela burası bir makarnacı ama kapalı. Saati yazıyor mu Emrah?
5 diyor ama kapalı.
Belki birazdan açar. Hı? Şurada da saat yazıyor. Videoda dedim ki biz eğer İtalya'da yaşıyor olsaydık kesin şu kısımda dış çekim yapmıştık. Çok güzel olurdu.
Evet, çok güzel değil mi?
Çünkü bütün her yer tarihi olduğu için şöyle binalar. Böyle yolun ortasından geçerken falan bu gayet hoş olurdu. Tabii İtalyanlar <laughs> bizi bekler miydi bilmiyorum. Baksana şurası tarihi bir kapı. Bu da çok güzel duruyor.
Evet, dediğim oldu ve hiçbir şey <laughs> bulamadık. Gidiyoruz. Birkaç kişiye sorduk açık restoran var mı diye. Onlar da yine bulamayacağımızı <laughs> söyler gibi hareketler yaptılar. Ve şimdi gidiyoruz. Bakalım belki biraz ilerledikten sonra bulabiliriz. Çünkü İtalya'yı 7 saatte geçeceğiz. Biz böyle burası turistik bir yerde açık yer olur dedik ama yok. Bu arada evler muhteşem. O kadar güzel ki. Bakın şurası falan çok güzel. Burası da ev. Burası da çok güzel. Şöyle göstereyim. Geliyorum, geliyorum. Video çekiyorum. Bayağı hoş evler var ama balkon yok. Yani minik bir Fransız balkon var. O da birkaç tane dairede var sanırım. Mesela üst katlarda yok, altta var. Sonunda açık bir yer bulduk ama <laughs> nasıldır, ne vardır içinde, ne yoktur bilmiyoruz. Bakacağız artık. Bakın biz yemek yeri bulamadık. Bir AVM'ye girmiştik yemek buluruz diye. Kesinlikle bulamadık. Yani aslında var ama uzak doğu lezzetleri var. Bize de uymuyor. O yüzden böyle bir mağazaya girdik ve bakın ne buldum. Şu benim aldığım bardakların markası. Burada şöyle altılı su bardağı yine. Şöyle göstereyim tam modelini. 15 euro 6 tanesi. Bana fiyatı iyi geldi ve benim evdekilerin serisinden zaten. O yüzden şöyle alacağım. Ya belki hemen kullanmam, belki hediyelik de alabilirim bunu, bilmiyorum. Çünkü evde şu an çok fazla su bardağım var ama gelmişken ve böyle indirimde gördüm, alayım. Solo indirimde demek mi acaba? <laughs>
Evet, sol bak şuraya bak. Makyaj masa üzerine bak şuna.
Aa,
29 liraya düşmüş.
güzelmiş ama neyse ya. Benim arabada zaten yer yok. Şunu almış olalım. Bize yemek bulamadık ama <laughs> AVM'nin içinde güzel bir züccaciyeci bulduk. Oradayız şimdi. Burada ne bu? Yorgan galiba, evet. 12 euro. İyiymiş. Bakın ben çöp kovası Türkiye'den aldım ya. Burada da aynı şekilde hep ayaklı var. Fransa'da da hep öyleydi. Ayaklı basmalıydı. O yüzden ben de Türkiye'den almayı tercih etmiştim. Aa, ne güzel şu. Çok güzelmiş. Neyse. Arabada yer yok zaten. Aa, bakın buldum. İşte benim kadehler. Şu an indirimdeki hali 27.90, 45 Euro'dan düşmüş. Ben Türkiye'de böyle bir kutuyu 500 liraya almıştım sanırım. 500-550 lira. Ben çok iyi fiyata almıştım. İndirimdeydi ben aldığımda. Ki bakın burada da indirimde olmasına rağmen fiyat bayağı yükseğe geliyor. Bu da vardı benim aldığım sıra ama ben şu kadehi almak istedim. Bu daha güzeldi. Bir de bakın böyle minik bir kadehi var. Zaten şu İtalyan marka.
Biz neredeyiz? McDonald's'a geldik. Çok kurtarıcı oldu bizim için McDonald's. Çünkü hiçbir yer bulamadık. Bulduğumuz yerlerde hep genelde uzak doğu yemekleri vardı ve burada zaten çok fazla Hintli var, Koreli de var galiba, değil mi?
Evet, vardı.
Çiğ balık tüketen çok fazla yer var. Hatta bir tane artık restorana girelim dedik, hani uzak doğuda olsa onların böyle pirinçlerinden, pilavlarından yeriz diye düşündüm ama yok, yani içinde ne olduğu belli değil. Ve bazı şeyler de çiğ görünüyor. O şekilde tüketiyorlar zaten biliyorsunuz. O yüzden istemedim. Başımız dönmeye başladı. McDonald's'a geldik. Bir balıklı hamburger yiyeceğiz şimdi burada. Maalesef hayaller makarna, pizzaydı ama maalesef.
Anladım, makarna. Evet. Neyse başka zaman. Kuzum geç oldu bir de şimdi çıkalım yola.
Evet, geç oldu. Şu an saat 9'a geliyor.
Yoksa çok geç olacak.
Daha fazla riske atamazdık. Bir de başımız döndü artık. Tansiyonumuz düştü. Bayağıdır da açız. Öyle. Biz İtalya'da bir makarna, pizza yiyemedik ama şuradan makarna alacağım. Şu an bir benzin istasyonundayız. Maalesef bizim İtalya'yı gezerken her yer kapalıydı. O yüzden benzin istasyonundan almak zorunda kalacağım. Çünkü artık şehir merkezine giremiyoruz. Şöyle bir makarna var. 5 euro. Bu da 4 euroymuş ama bunlar bayağı bir büyük. Bunlar güzel olmayabilir. Çok bir de daha şişecek bunlar. Şurada şöyle 7 euroya var. İkili bir makarna. Şöyle bir paket. Acaba şunu mu alsam yoksa şurada bir tane gördüm. Kampanyadaymış. Şöylesi. İçinde bayağı bir makarna var. Böyle büyük bir kutu 15 euro. Yok, 13 euro. Tabii bu daha mantıklı oluyor aslında 7 euroya göre. Çünkü bayağı bir makarna var bakın. Her şeyde sebzeli var. Şu biraz önce şundan olandan var. Yine sebzeli. Yine bir sade ve sebzeli. O şekilde. Bir de şöylesi de var. İşte sosları var bunun içinde ama makarnası az geldi gözüme. O yüzden bunu değil de şöyle mi alsak? Soslu almak da mantıklı. Bir karar veremedim. Karar verdim, şunu alacağım. Yani almışken soslarıyla birlikte almak daha makarna olur. Şu bomboloni, penne arrabbiata fusilli al pesto. Pesto sosmuş bu. Bu da alla marinara bir şeyler yazıyor böyle. Şekilleri de. Bunu alayım ya. Almışken sosuyla olsun. Bunun fiyatı da ne kadardı? 15 euro böyle. Biz İtalya'yı bitirdik artık. Şimdi Frejus. Doğru mu?
Frejus tüneline gireceğiz.
Frejus tüneline gireceğiz.
İtalya Fransa sınırı.
Tünelden sonra Fransa'dayız. Sonrasında da bir uyku durumumuz var. Uyuyacağız.
Evet, uyuruz ondan sonra.
Çünkü şu anda hiç durmadık, geldik.
Zaten şimdi Fransa'ya girdik artık.
Evet. Şu an emin ellerde miyiz Emrah?
Şu tünelden sonra Fransa'dayız.
<laughs> Şu tünel yalnız beni biraz sıkıyor. O kötü. 20 dakika mı sürecekti?
Uzun süre bu tünel.
Gelirken de sıkmıştı.
Bu tünel Avrupa'nın en uzun tüneliymiş.
Ama şu konuda şanslıyız. Şu an saat 3.30. Trafik yok İtalya'da. Ve hiç araba yok daha doğrusu. Hep biz varız.
Çok rahattı otoban. Hiç kimse yoktu gerçekten de.
Sadece şu arabayı son 15 dakika kala gördüm, şu önümüzdeki arabayı. Onun haricinde yol boyu sadece biz vardık. Ne gelişte insan vardı ne gidişte. O bakımdan rahat oldu. Demek ki İtalya'ya gece geçmek daha iyiymiş.
Evet. Bizim şimdi bu tünelden sonra 7 saat yolumuz var için.
Evet ama ben uyuma taraftarıyım çünkü benim uykum geldi. Emrah'la konuşuyorum. Emrah da diyor ki yat kafanı ya, sen uyu. Ben asla dedim uyuyamam o şekilde. Tünelden sonra bir yerde en azından 1-2 saat kestirsek bile yeter. Şu an tünelin ödemesini yapacağız değil mi?
Kart biz. Ya, evet.
Gelirken 57 euroydu galiba. Şimdi aynı mı?
Aynı ya. Aynı. Thank you. Hemen sana parasını söyleyeyim.
Evet.
55 euroymuş.
Bu arada İtalya'da yol boyu ne kadar ödedik? 50 euro.
Otoban parası mı?
Evet.
Otoban parası 20 ödedik. 20 daha 20, 60 falan 60 euroya yakın ödedik.
Evet.
60-70 ödemişizdir. Şu an zaten en pahalısı Fransa zaten.
Ama İtalya'da yüksekmiş. En uygunu galiba Yunanistan mı kaldı?
Onlar uygundu ya tabii ki.
Evet, Yunanistan uygundu.
Ama Yunanistan'da hep 1 euro, 1 euro, 1 euro, 1 euro.
Yunanistan'da sıkıcı olan şey, bir dakika benim camımı açmam lazım. Çünkü ben tünellerde fobim var.
Açtım bir tane.
Nefes alamadığımı <laughs> düşünüyorum nedense. Neyse, ne diyecektim? Ne anlatıyordum?
Yunanistan'a diyordum bir tane.
Yunanistan'da sıkıcı olan şey sürekli gişe olması.
Çok durduk orada.
O beni çok çok rahatsız etti.
15 dakika gidiyorsun duruyorsun. 15 dakika gidiyorsun duruyorsun.
15 dakika değildir, abartmayalım da.
Yarım saat olsun.
<laughs> Hep de bir 90 kuruş, 1 euro, 1,5 euro. Hep o şekildeydi. O biraz yorucuydu. Şöyle size tüneli de göstereyim. Yine bomboş, kimse yok. Biz gelirken bu tünelde trafik vardı, işte o kötüydü. Hatta diğer tünellerde de trafik vardı. Bayağı sıkılmıştım. Kendimi hatta yemek yemeye vermiştim gelirken, hatırlıyorum. Şimdi Allah'tan iyi ama işte hız sınırı var burada da 70. O kötü. Neyse, gidiyoruz.
Evet, sonunda tünel bitti. Fransa'ya geldik. Çok şükür diyebiliyorum artık.
Tünele bitmek bilmiyordu bu arada. <laughs> Gidiyoruz gidiyoruz bitmiyor.
Evet. Bu arada ikimizde de ne var?
Biz klostrofob mu?
Klorostofobi midir nedir?
Neyse işte öyle bir şey başladı herhalde bizde ya.
Öyle bir şey. Evet. Bu bize yeni başladı. İkimizde de aynı şeyleri hissediyoruz. İkimiz de nefessiz <laughs> kalıyoruz.
Ama konuşmuyoruz orada hani birbirimize şans strese sokmayalım diye.
Ya ben
Kuzum bizim böyle bir şeyimiz yoktu. Niye böyle oldu ben anlamadım ya.
evet ya ben Emrah'a anlatmadım ama içimde yaşadım biraz önce. İşte nefes alamadım, kendime gelemedim. Böyle çok kötüyüm. Tünellerden geçmek istemiyorum. İtalya'da da çok tünel var.
Sen o yüzden bana soruyordun kaç tane tüne kaldı, kaldı mı tünel, ne tünel ne zaman varıyoruz falan diye soruyor.
Evet, evet. Sürekli soruyordum. Kendimi hazırlamaya çalışıyordum ama nefes alamıyorum yani. Kötüydüm yani, bayağı kötü hissediyordum. En son artık şimdi tünelden geçerken Emrah'a anlattım. Dedim Emrah ben böyle böyle biraz önce kalbim çarpıyordu. Güp güp şu oldu bu oldu. Emrah da aynısını yaşamış.
Evet aynı şeyi yaşadım herhalde.
<laughs> İkimizde de kapalı alan şeyi var. Fobisi.
Ya biz asansörde kaldık bundan bir hafta önce.
Evet.
O da çok kalmadı. Kaldığımız neydi? Bir dakika falan da herhalde.
Bak bunu anlattık biliyor musun?
Anlattık mı?
Gemide anlattık.
Ha doğrudur. İşte ondan sonra ben de öyle bir şey oldu. Ben öyle bir şey yoktu gerçekten ya.
Yok bende de yoktu ama ben de gelirken yine tünelden bir şey vardı. Korkuyordum çünkü çok uzun sürüyor tünel.
Neyse kuzum geçmiş olsun. Artık Fransa'ya vardık.
Evet, geçmiş olsun.
Artık şu an kalan saat önemli değil. Fransa'dayız artık.
Şu an ne kadar kaldı hemen göstereyim size.
7 saat kaldı eve.
7 saat kaldı ve saat 4. Ve biz burada bir yerde otelde kalacağız, uyuyacağız. Öğlen de çıkış yapmış olacağız zaten. Yani videomuz yarın devam edecek.